Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Akide-i Tahaviye dersimize inşallah kaldığımız yerden devam edeceğiz. Geriyi bir tekrar edecek olursak, Musannif Hazretleri demişti ki, nekulu biz deriz fi tevhidillahi, Allahu Teala'nın tekliğini ifade etmekte, mu'tekidine inanıcı olduğumuz halde bir tevfikille Allah'ın muvaffak kılmasıyla inanarak Allahu Teala'nın tekliğini ifade etmekte biz deriz. İnnallâhe vahidun, muhakkak Allah tektir. La şerike lehu, Allahu Teala'nın ortağı yoktur. Ve la şey'e misluhu, Allahu Teala'nın misli yoktur. Ve la şey'e yu'cizuhu, Allahu Teala'yı aciz bırakacak hiçbir şey de yoktur. Ve la ilahe gayruhu, ve Allahu Teala'nın e, gayrısı hiçbir ilah yoktur. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. Ve la şey'e misluhu. Buradan inşallah devam edeceğiz. Ve la şey'e misluhu, Allahu Teala'nın benzeri hiçbir şey yoktur. Yani e, Allahu Teala Hazretleri kadimdir. Allahu Teala'nın zatı, sıfatları kadimdir. Mevla Teala'nın varlığının evveli yoktur. Biraz sonra zaten söyleyeceğiz. Allahu Teala'dan başka her şey Allahu Teala'nın mahlukudur. Allahu Teala Hazretleri tarafından yaratılmıştır. Mevla Teala Hazretleri yarattıklarından hiçbir şeye hiçbir şekilde benzemez. Yani aklımıza ne gelirse gelsin, hayalimize ne gelirse gelsin, neyi düşünürsek düşünelim, bileceğiz ki o Allahu Teala değildir. Çünkü Allahu Teala Hazretleri bizim aklımız ile e, idrak etmemizden, tasavvur etmemizden son derece münezzehtir. Mevla Teala şekilsizdir. Mevla Teala Hazretleri e, mekandan münezzehtir, zamandan münezzehtir. Sonradan yaratılan varlıkların e, bütün sıfatlarından Allahu Teala Hazretleri münezzehtir, beridir. Bu şekilde inanacağız. Şimdi burada ve la şey'e misluhu diyerek Musannif Hazretleri e, Allahu Teala Hazretleri için ezelde e, Mevla Teala Hazretleri'nin e, zatı için kemali ispat etmiş oldu.
Yani bu ezelde Allahu Teala'nın e, zat için kemali ispattır. Mevla Teala Hazretlerinden e, benzeri, e, her türlü benzeri e, nefyetmiş oldu. Ayet-i kerimede Estaizu billah leyse kemislihi şeyün. Leyse kemislihi şeyün. Allah'ın benzeri hiçbir şey yoktur buyuruyor. Leyse kemislihi, onun benzeri, onun misli e, değildir. Şeyün, hiçbir şey. Bu ayet-i kerime e, her türlü e, teşbihi Allahu Teala Hazretlerinden nefyetmiştir. E, yani kaldırmıştır. E, Mevla Teala Hazretlerinin hiçbir şeye benzemediğini kesin bir şekilde, net bir şekilde ifade etmiştir. Sonradan yaratılan e, varlıklar, Allahu Teala Hazretlerinin yaratmış olduğu e, varlıklar, yani sonradan yaratılan derken e, bütün Allahu Teala'nın dışında, Allahu Teala'nın sıfatları dışındaki her şey Allahu Teala'nın yaratmış olduğu mahlukattır. E, bu mahlukata ait olan sıfatlar, gelme, gitme, oturma, kalkma, e, bir mekanda yer tutma, e, kendisi için zamanın olması, bunların hiçbirisini Mevla Teala Hazretleri hakkında e, düşünemiyoruz. Düşünmemiz e, caiz değildir. Evet, bunu bu şekilde anlayacağız. E, e, ayet-i kerimelerde, hadis-i şeriflerde e, Allahu Teala'nın işte yedullah, Allah'ın eli gibi e, ondan sonra ifadeler e, geçebiliyor. Bunlar müteşabihattandır. E, bunların manalarını e, biz bilemiyoruz. E, manalarını Allah'a havale ediyoruz. E, bu konuda, bu müteşabihat konusunda iki tane görüş vardır. E, bir e, selefin görüşü vardır. E, selef alimler, e, dört mezhep e, imamı ve o dönemdeki alimler e, bu tür ayet-i kerimelere, hadis-i şeriflere olduğu gibi iman etmişler, inanmışlar. E, bu ayet-i kerimeler hakkında e, herhangi bir görüş bildirmemişler. Çünkü Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den, sahabe-i kiram efendilerimizden e, bu müteşabihat hakkında, müteşabih ayetler, müteşabih hadisler hakkında e, herhangi bir açıklama, yorum gelmiyor. Bunlar hakkında konuşmak e, yasaklanmış. Fakat daha sonradan gelen alimler, İmam Maturidi gibi, İmam Eş'ari gibi alimler, e, halef alimleri e, kendi zamanlarında e, bir takım insanlar ortaya çıkıp da e, Allahu Teala'nın eli var, Allah'ın ayağı var e, gibi e, böyle e, bir takım görüşler, e, saçmalıklar ortaya e, atıyorlar. E, Mevla Teala Hazretleri e, için işte cisimdir diyorlar. E, bazıları işte Mevla Teala arşın üzerinde e, yerleşmiştir e, diyorlar. E, ayet-i kerimelerin, hadis-i şeriflerin e, zahirine, müteşabihatın zahirine bakarak o zaman e, o vakitteki, o zamanda yaşayan alimlerimiz, İmam Maturidi, İmam Eş'ari gibi alimler e, tevilde bulunmuşlar.
Burada işte Allah'ın eli derken Allah'ın kudreti kastediliyor demişler. Böyle tevile gitmişler mecburen. İnsanları teşbihten, tecsimden kurtarmak için. Yani insanlar Allahu Teala Hazretleri hakkında yanlış itikatlara, yanlış görüşlere düşmesinler, insanların itikatları bozulmasın diye bu ayeti kerimeleri tevil etmişler. Yani bu müteşabiyatı karıştırmak uygun değildir. Burada önümüzde net olan muhkem bir ayet var. Leyse kemislihi şeyün. Biz bütün müteşabihatı bu ayetle karşılaştırıyoruz. Yani Allahu Teala'nın benzeri hiçbir şey yoktur. Teşbih bildiren, zahiri teşbih bildiren ayetlerin, hadislerin zahirlerine inanıyoruz. Fakat hakikatini Allahu Teala Hazretlerine havale ediyoruz. Onlar hakkında e, herhangi bir e, yani tevilde bulunmayıp e, işi e, karıştırmıyoruz. Kafa karışıklığına sebep olmaya gerek yok. Ve la şey'e yucizuhu. Evet, devam ediyor. Hiçbir şey Allahu Teala'yı aciz e, bırakamaz. E, burada Allahu Teala Hazretlerini kudretin kemaliyle e, vasıflıyor. Yani Allahu Teala'nın kudretinin tam oluşunu burada ifade ediyor. Hiçbir şey Allahu Teala'yı aciz bırakamaz. Çünkü bütün mevcudat Allahu Teala'nın icadıyla meydana gelmiştir. Her şeyi Allahu Teala Hazretleri yaratmıştır. Öyleyse e, Allah'tan başka şeylerin Allahu Teala Hazretlerine aciz bırakması düşünülemez. Böyle bir şey mümkün değildir, imkansızdır. Çünkü her şeyi Allahu Teala Hazretleri yaratınca, her şeyi Allahu Teala'nın mahluku olunca, Allah'ın yaratmış olduğu şeylerin, Allah'ın mahlukatının Allahu Teala Hazretlerine aciz bırakması mümkün değil, değildir. Böyle bir şey düşünülemez. Çünkü acizlik noksanlıktır. Allahu Teala Hazretleri e, noksanlıklardan münezzehtir. E, çünkü Allahu Teala Hazretleri her şey üzerine e, kemali kudret ile vasıflanmıştır. Yani her şey üzerine e, kadir olma e, sıfatının kemaliyle vasıflanmıştır. Yani tam bir şekilde Allahu Teala Hazretleri kudret ile, kudret sıfatıyla muttasıftır. Mevla Teala Hazretleri'nin acziyetle vasıflanması mümkün değildir. Acziyetle e, kudret birbirine zıt şeylerdir. E, kadir olmak aciz olmamayı gerektirir. E, Allahu Teala'nın aynı anda hem kudretle hem de acziyetle vasıflanması düşünülemez. Mevla Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de açık bir şekilde buyuruyor. Ve huve alâ külli şeyin kadir. Muhakkak o her şey üzerine e, ve, ve o alâ külli şeyin her şeye ka, e, kadirun, e, kadirdir buyuruyor. Her şeye kadir olduğunu buyuruyor. Ayet-i kerimede Estağfirullah Yasin-i Şerif'in seksen birinci ayet-i kerimesinde اَوَلَيْسَ الَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ عَلَى اَنْ يَخْلُقَ مِثْلَهُمْ بَلَا وَهُوَ الْخَلَّاقُ الْعَلِيمُ. اَوَلَيْسَ الَّذ۪ي خَلَقَ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضَ بِقَادِرٍ.
Buyuruyor ki gökleri ve yeri yaratan zat kadir değil midir? Ala en yahluka mislehum, sizin mislinizi yaratmaya kadir değil midir? Öldükten sonra dirilmeyi inkar edenleri Allahu Teala bu ayet-i kerimeyle reddediyor. Bele, evet kadirdir ve huve el hallaku, o e, mübalağayla yaratıcıdır. El alimu, ziyadesiyle her şeyi e, yaratmayı da dahil, yaratmak da dahil her şeyi ziyadesiyle bilicidir. Evet, bu şekilde anlayacağız. Allahu Teala Hazretleri'nin e, benzeri yoktur. Hiçbir şey Allahu Teala Hazretlerine benzemez. Allahu Teala da hiçbir şeye benzemez. Allahu Teala Hazretleri e, sonradan e, var olan mahlukatın e, yaratmış olduğu şeylerin e, e, sıfatlarıyla, onlara ait sıfatlarla vasıflanmaz. Mevla Teala Hazretleri e, her şeye kadirdir. Hiçbir şey Mevla Teala'yı aciz bırakamaz. Mevla Teala Hazretleri her şeye kadirdir diyoruz. E, Mevla Teala Hazretleri kemali kudretle, e, kudretin kemaliyle muttasıftır. Tam bir kudret sahibidir e, diyoruz. E, bazen şöyle sorular e, sorulabiliyor, kulağımıza gelebiliyor. İşte Allahu Teala Hazretleri kendisi gibi bir ilah yaratabilir mi? E, Allahu Teala e, bükemeyeceği bir e, demiri eğebilir, e, bükemeyeceği bir demiri yaratabilir mi? Gibi sorular soruluyor. E, bu sorular e, kasıtlı olarak e, tabii soruluyor. E, bu sorular yanlıştır. Yani bir defa burada soruda yanlışlık vardır. Çünkü Allah'ın e, kendisi gibi bir Allah'a yaratması mümkün değildir. Çünkü Allahu Teala yaratılmış değildir. Mevla Teala Hazretleri'nin e, varlığının e, öncesi yok, evveli yok. E, Allah'ın yaratmış olduğu şey mahluk olur. O Allah olmaz. Yani böyle bir şey mümkün e, değildir. Allahu Teala Hazretleri Halik'tir. Allahu Teala Hazretleri mahluk değildir. E, kendisi gibi bir ilahı yaratması mümkün değildir. Mümkün olmayan bir şeyde Allahu Teala'nın e, kudreti, e, kudret sıfatı taalluk etmez. E, Allah e, bükemeyeceği bir demiri yaratabilir mi? Allah'ın bükemeyeceği bir demir olmayacağı için, e, böyle bir şey e, olmayacağı için olmayan bir şeyin de olmayacak olan bir şeyin de yaratılması e, mümkün değildir. Bunlar e, yanlış sorulan e, sorulardır. E, bir defa burada e, soru e, soran kişi soruyu yanlış sorduğu için, e, sorulmayacak bir soruyu sorduğu için, evet, Allahu Teala Hazretleri'nin kudretinin bu tür şeylere taalluk etmemesi Allahu Teala Hazretleri için acziyeti gerektirmez.
Ve la ilahe gayruhu. Evet. Allah'tan başka hiçbir ilah yoktur. İlahın manası mabud. Yani Allah'tan başka ibadete layık hiçbir ilah yoktur. Bugün yeryüzünde insanların e, tapmış olduğu, kendi e, kafalarından uydurup da tapmış oldukları e, çok batıl ilahlar var. E, yani onlar ilah diyorlar bir şeye. Onun ilah olduğunu e, zannediyorlar. İlah olduğuna inanıyorlar ve ona tapıyorlar. Bunlar batıl ilahlardır. Bunların hiçbirisi ibadete layık değildir. E, ibadete layık olan ilah, e, yoktan var eden ilahtır. Yaratan ilahtır. O da bir tek Allah'ımızdır. E, Celle Celaluhu. E, burada e, Allah'tan başka olan bütün mabutları e, Musannif Hazretleri nefyetmiş oluyor. Kureyş kafirleri e, putlara tapıyorlardı. E, kendilerine sorulduğu vakitte e, yerleri gökleri kim yarattı diye Allah diyorlardı. Allah'a da inanıyorlardı. Fakat e, putlara da tapıyorlardı. E, biz ancak bu putlar bizi Allah'a yaklaştırsınlar diye onlara tapıyoruz diyorlardı. Bu şirktir. E, Allah'a ibadette e, şirk koşmaktır. Allah'tan başkasına tapan, Allah'tan başkasına ibadet yapan kişi dinden çıkar, kafir olur, e, müşrik olur değerli kardeşler. E, Mevla Teala Hazretleri şirkin her türlüsünden bizleri korusun, muhafaza eylesin. Evet. Şimdi kıdem sıfatına geldik. Kadimun bilebtidain. Kadimun, Allahu Teala Hazretleri kadimdir. Bilebtidain başlangıcı olmaksızın Allahu Teala Hazretleri kadimdir. Ee, Mevla'nın varlığının evveli yoktur. Allahu Teala'nın varlığının evveli yoktur. Bir defa Allahu Teala Hazretleri için zaman da düşünülemez. Mevla Teala Hazretleri zamandan da münezzehtir. Zaman mefhumu bizim için geçerlidir. Çünkü zamanı yaratan Allahu Teala'dır. Ee, bir takım gezegenlerin hareket etmesiyle, dünyanın hareket etmesiyle, bir takım gezegenlerin hareket etmesiyle zaman oluşuyor. İşte günler, haftalar, aylar, yıllar oluşuyor. Zamanı yaratan Rabbimizdir. Allahu Teala Hazretleri zamanlı değildir. Mevla Teala Hazretleri zamandan münezzehtir. Bütün varlıklar, Allahu Teala'nın yaratmış olduğu bütün varlıklar e, zamanlıdır. E, varlıklar üç türlüdür e, değerli kardeşler. E, vacibül vücud olan e, Allahu Teala Hazretleri'nin e, zatı, sıfatları evet, vacibül vücuttur. E, yani vacibül vücut demek varlığı vacip, varlığı zorunlu, yokluğu düşünülemeyen demek. Yokluğu düşünülemeyen, varlığı zorunlu, varlığı vacip olan.
Ee, bir de mümteni'ül vücut vardır. Varlığı imkansız. Onun da tam tersine e, yokluğu vacip, var olması düşünülemiyor. Nedir o? Allah-u Teala'nın bir ortağının olması düşünülemez. E, mümkün değildir. E, üçüncüsü ise mümkünül vücuttur. Mümkün de e, Arapçası mümkindir. Mümkünül vücut. Varlığı mümkün. Yani varlık tarafı da yokluk tarafı da eşit. Yani e, var da olabilir, yok da olabilir. E, bu şekilde olan e, varlıklara mümkün deniliyor. Mümkün. Biz mümkünüz. Biz yoktuk. Allah-u Teala Hazretleri bizi var etti. Bir müddet sonra tekrar bizi Allah-u Teala Hazretleri canımızı alacak. Öleceğiz. E, bir müddet toprakta kaldıktan sonra, bedenlerimiz çürüdükten sonra tekrar Allah-u Teala Hazretleri bedenlerimizi yeniden yaratacak. Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu bütün varlıklar mümkündür. Mümkünül vücuttur. Şimdi Allah-u Teala Hazretleri kadimdir. Allah-u Teala Hazretleri eğer hadis olsaydı, hadis demek sonradan var olan demek. Mahluk olsaydı, haşa böyle bir şey mümkün değil. O zaman onun da başka bir yaratıcıya ihtiyacı olurdu. Yani evveli olan yaratılandır. E, Allah-u Teala'nın evveli olsaydı onu da yaratan bir yaratıcıya ihtiyaç olacaktı. E, bu sefer onu yaratana da yine yaratanın da e, bir yaratan olması gerekirdi. Bu teselsül deniliyor buna. Zincirleme olarak bu sonsuza kadar giderdi. Böyle bir şey mümkün değildir. Aklen imkansızdır. Teselsül e, batıldır. E, yani nihayette yaratılanları yaratan kadim bir zatın evveli olmayan, varlığı kendi zatının gereği olan bir zata illaki e, aklen düşünüldüğü vakitte ihtiyaç vardır. E, Mevla Teala Hazretleri e, kadimdir değerli kardeşler. Bu şekilde bileceğiz. Biz zamanlıyız. Yaratılan varlıklar zamanlıdır. Mesela elli yaşındaki bir insan e, şu vakitten, şu içinde bulunduğumuz vakitten e, geriye doğru gittiği zaman da e, elli sene bittiği vakitte e, varlığının başına e, kişi ulaşmış oluyor. Yani onun varlığının başına ulaşmış oluyoruz. Yani işte diyelim ki e, bin dokuz yüz yetmiş yılında doğan bir kişi bin dokuz yüz yetmişten önce yoktu. Yani bu tarihten geriye doğru gittiğimiz zaman da bin dokuz yüz yetmişten öncesine altmış dokuza geldiğimiz vakitte e, o zatın e, o tarihte olmadığını e, anlıyoruz. E, biz zamanlıyız. Bizim evvelimiz vardır. Allah-u Teala Hazretleri zamandan münezzehtir. Mevla'nın varlığının evveli yoktur. Allah-u Teala Hazretleri kadimdir. Evet, bu şekilde bunu anlayalım inşallah. Allah-u Teala Hazretleri gıdem sıfatıyla muttasıftır. Burada gıdemin manası varlığının evveli olmayan demek. Varlığının başlangıcı olmayan demektir.
Daimun bilentihain. Daimun, evet, daimdir. Bilentihain sonu olmaksızın. Evet, bu da beka sıfatı. Allah-u Teala Hazretleri e, kadim sıfatıyla muttasıf olduğu gibi beka sıfatıyla da, kıdem sıfatıyla muttasıf olduğu gibi beka sıfatıyla da e, muttasıftır Rabbimiz. E, e, çünkü e, Allah-u Teala Hazretleri'nin e, kıdemi sabit olunca e, bekası da sabit oluyor. E, yani e, Allah-u Teala Hazretleri'nin evveli yok. Allah-u Teala Hazretleri zamansızdır. Varlığının başlangıcı yoktur. Varlığı kendi zatının gereğidir. Yaratılmış değildir. Ee, öyle olunca e, Allah-u Teala Hazretleri'nin yokluğu da düşünülemiyor. Mevla Teala Hazretleri Kur'an-ı Kerim'de huvel evvelu vel ahiru. Evet, buyuruyor ki evvel ve ahir olan odur. Yani evvel olan ve ahir olan benim buyuruyor Rabbimiz. Zatıyla evveldir, zatıyla ahirdir. Ee, Allah-u Teala Hazretleri'nin zamanla hiçbir irtibatı yoktur. Masebete kıdemuhu istihale ademuhu. Ee, hangi e, şeyin kıdemi sabit olursa onun e, ademi düşünülemez, e, yokluğu imkansızdır. Yani bir şey kadim ise o e, bakidir. Kadim olan aynı zamanda bakidir. Allah-u Teala Hazretleri, Allah-u Teala Hazretleri'nin sıfatları kadimdir. Öyleyse e, kadim olduğu gibi bakidir. Allah-u Teala Hazretleri kıdem sıfatıyla muttasıf olduğu gibi beka sıfatı, sıfatıyla da muttasıftır. Evet. Yani e, aklımızla Mevla Teala Hazretlerini anlamaya e, çalışmamız e, yanlıştır. Çünkü bizim aklımız e, bu dünyada gördüğümüz, müşahede, müşahede etmiş olduğumuz şeyleri e, ancak anlayabiliyor. E, onun bile hepsini anlayamıyoruz. Yani Allah'ın yaratmış olduğu şeyleri bile insanlar bugün hala araştırıyorlar. Ulaşamadıkları bir takım insanların e, sırlar var. E, biz Mevla Teala Hazretlerini ancak Mevla Teala Hazretleri nasıl bildirdiyse o şekilde bilebiliriz. Yani Mevla Teala Hazretleri e, kendisini bize nasıl tanıttıysa e, Kur'an-ı Kerim ile, e, Peygamberimizin hadis-i şerifleriyle biz ancak o şekilde e, Allah-u Teala Hazretlerini bilebiliriz. Kendi aklımıza gelen, düşündüğümüz, tasavvur etmiş olduğumuz e, şeyler eğer Kur'an'a, sünnete e, uygun değilse onların hepsi boştur, batıldır, e, yanlış düşüncelerdir, yanlış, yanlış inançlardır. Bu tür e, şeylerden e, inançları kafamızdan, e, düşünceleri kafamızdan def etmemiz lazım.
Evet. Kadimun bilebtidain, daimun bilentihain. Allah-u Teala Hazretleri kıdem sıfatıyla ve beka sıfatıyla muttasıftır. La yefna ve la yebidü. Evet. Allah-u Teala Hazretleri yok olmaz. Allah-u Teala Hazretleri yok olmaz. Mevla Teala Hazretleri e, sonu olmaktan, yok olmaktan münezzehtir. Evet. Bu şekilde inanacağız. Yani bu la yefna ve la yebidü gerideki e, bir önceki okuduğumuz daimun bilentihain e, sözünün e, tekidi, e, tekrarı e, mesabesinde oldu. E, Allah-u Teala Hazretleri e, bütün kemal sıfatlarla muttasıftır. Mevla Teala Hazretleri bütün noksan sıfatlardan da münezzehtir. Noksanlıklar e, sonradan yaratılanlara aittir. Noksanlıklar e, bize aittir. Bizdeki sıfatlar e, noksandır. E, bizde eğer bir hüner, bir başarı varsa onu da bizde yaratan yine Rabbimizdir. Bunu bu şekilde bilmemiz lazım. Evet, irade e, sıfatına geldik. Allah-u Teala Hazretleri irade sıfatıyla da muttasıftır. Ve la yekûnü illa ma yuridu. Ve la yekûnü gerçekleşmez. İlla ancak gerçekleşir. Ma yuridu. Allah-u Teala Hazretleri'nin dilemiş olduğu şey gerçekleşir. Ee, Allah'tan başka bütün her şey Allah-u Teala Hazretleri'nin e, iradesiyle ve yaratmasıyla e, gerçekleşir. E, irade sıfatı e, mümkünün iki tarafından birisini tercih ettiren e, sıfattır. Yani e, bir şey varlık alemine çıktıysa, e, var olması da yok olması da düşünülebilen, mümkün olan bir şey varlık alemine çıktıysa demek ki Allah-u Teala Hazretleri onu var etmeyi tercih etmiştir. Mevla'nın iradesi olmadan hiçbir şey gerçekleşmez. E, bütün varlıklar, Allah-u Teala'nın yaratmış olduğu bütün varlıklar Allah-u Teala'nın ilmiyle, Mevla Teala'nın iradesiyle, Mevla Teala Hazretleri'nin takdiriyle e, ve e, yaratmasıyla e, meydana e, geliyor. E, yoksa hiçbir şey gelişigüzel e, olmuyor. E, yani varlık alemine çıkan her şey e, Allah-u Teala'nın ilmiyle, iradesiyle, yaratmasıyla e, meydana geliyor. Allah-u Teala'nın e, takdiriyle meydana geliyor. Bunu bu şekilde anlamamız lazım.
Ayet-i kerimede yef'alü mâ yeşâ'u. Allah dilediğini yapar. İnnallâhe yahkum mâ yurid. E, muhakkak ki Allahu Teala Hazretleri dilediği şeyi irade eder buyuruyor. E, yine aynı şekilde e, innema kavluna li şeyin izâ eradnâhu en nekûle lehu kün feyekûnü. Yine buyuruyor ki Rabbimiz innema kavluna li şeyin. E, bizim bir şeye sözümüz izâ eradnâhu onu dilediğimiz vakitte en nekûle dememizdir lehu ona kün ol dememizdir. Feyekûnü o da hemen olu verir. Evet. Yani Allahu Teala Hazretleri'nin e, ol demesine de gerek yok. Bizim anlamamız için Mevla Teala Hazretleri bu şekilde e, bize buyuruyor. Yani Allahu Teala Hazretleri'nin irade etmesi, dile, dilemesi bir şeyin meydana gelmesi için e, yeterlidir. Bu şekilde anlamamız lazım. E, bazı mezhepler e, Allahu Teala'nın irade e, sıfatını e, nefyetmişler, inkar etmişler. Ehl-i sünnete göre e, okuduğumuz ayetlerden de gördüğümüz gibi Allahu Teala Hazretleri e, irade sıfatıyla muttasıftır. E, tekrar edelim. İrade sıfatı mümkünün iki tarafından birisini tercih ettiricidir. Yani bir şeyin e, var olmasını Allahu Teala dilediyse o şey var olmuştur. E, var olmasını dilemediği şeyler de var olmamıştır. E, bunu bu şekilde inşallah e, anlayalım. E, bugünkü dersimizi de burada e, bitirmiş olalım. Velhamdülillahi Rabbil Alemin. El Fatiha.